Yani çizeceğiz <laughs> diyebilirim.
Yani çizmeye çalışacağım.
Evet. Yani yorum yazan kişileri tabii bunu yapacağız. Sizi <laughs> birazcık bekleteceğim.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Şimdi bekliyoruz.
Sıfır kişi.
Arkadaşlar siz isterseniz ileriye alabilirsiniz. Tabii izleyenler bunu canlı yayınlar yapamayacak. Yüzümü göstermek çok isterdim ama dediğim gibi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Yorum yazan kişilerin fotoğrafını çiziyoruz.
Merhaba ya da benim yazabilirsin. Ya da herhangi bir şey.
Evet. Geçen gün de yapmıştık.
Çıktı. Her neyse.
Devam edelim. Işığı açalım. <laughs> Daha iyi olur. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. O zamana kadar size bir kalp çizelim.
Aa.
Bekleyin. Kağıt harcamayın.
Şu yandan çizelim mi?
Şöyle.
Şöyle. Ben çizeyim.
Neden bu kadar kötü çizdiğimi bilmiyorum. Ad yazalım bence.
Bence de.
Ben resimleri ben çizeyim ya da sen çiz.
Evet. Yanlarına falan şuradan başlayacağız. İsim yazayım.
Ben resim mi çizeyim?
Evet.
Tamam.
İsim yazıyoruz. Yazıyor.
Başladı. Burası da o zaman şey. Ben de yazayım.
Bekliyoruz ama gelen yok.
Fotoğraf çiziyoruz.
Biz bir şeylerden başlayalım.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Fotoğraf.
İsim yazıyoruz. Hem de yorum yazdığında fotoğrafını çiziyoruz.
Nokta bile atabilirsin.
Evet. Ya da ismini söyleyebilirsin, yazacağız.
Hı hı.
Ve rica etsem like atabilir misin?
Yani bugünlük Ibis Paint'ten ya da değişik bir şeyler yapıyorduk. Bugün böyle yapalım dedim. Çünkü arkadaşlarımın yanındayım. Size de söz verdiğim için öyle.
Biz de sizi kırmadık.
Evet.